Merhaba iyi günler. Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamollaoğlu ile Skype üzerinden bir e, mülakat gerçekleştireceğiz. Kendisi e, Ankara'da Genel merkezde makamında. Temel Bey merhaba hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba benim hoş bulduk. Evet e, demin sohbet ediyorduk yayından önce sizinle bir çeyrek asırlık bir tanışıklığımız var ama araya bayağı bir zaman girdi. Ee, şimdi de mesafe var ama imkanlarımız ancak buna el er veriyor. Ee, evet. Çok sağ olun yayınımıza katıldığınız için. Önce e, şunu sorayım, samimiyetimize binaen. Siz evet. Ekim ayında e, genel başkanlığı devraldınız Kamalak'tan, Mustafa Kamalak'tan ama şöyle rivayetler oldu. Çok da istemiyordu ama bir tür milli görüşte görev istenmez, görev kabul edilir diye kabul etmek durumunda kaldı diye. Doğru mudur bunlar? Yani bunu çok da istemiyordu deyince kendisine <laughs> sormak lazım on tarafını. Ama Mustafa Bey'in bu konuda herhangi bir bana karşı itirazı da olmadı. ve Herhangi bir araya böyle hoşnutsuzluk da girmedi. Sağ olsun davet ettiğimiz zaman kendisi de geliyor. Biz de bazen görüşüyoruz. Aynı zamanda kendisi bizim yüksek istişare kurulu üyemiz de olduğu için zaman zaman istişare etmek için de bir araya geliyoruz. Bir problemimiz yok elhamdülillah. Gayet huzurlu bir çalışmamız var. Münasebetlerimiz de öyle devam ediyor. Peki partiniz ne durumda? Ben en son iki seçimde de Türkiye'de değişik yerlerde az sayıda da olsa yine de partinizin faaliyetlerini izledim hem Haziran'da hem Kasım seçimlerinde her sefer milli görüşte adet olduğu gibi hep iddialıydınız ama sonuçlar e, hayal kırıklığı oldu. Şimdi e, Kasım'dan bu yana, Kasım seçimlerinden bu yana Saadet Partisi e, nasıl bir e, hareketlilik içerisinde toparlanıyor mu yoksa o, o durum devam mı ediyor? Yok biz toparlandığımız kanaatindeyiz. Yani medyada etkin olamamamız mecliste bulunmamamız elbette bizim e, faaliyetlerimizin kamuoyu hı, ya, vermiyor. Bundan dolayı da dışarıdan bakıldığı zaman biz çalışmalarımızı sanki askıya almışız gibi bir kanaat olmuş olabilir ama bu doğru değil. Ben şuna inanıyorum ki bugün Türkiye'de bizim kadar canlı, programlı, prensipli çalışan başka hiçbir parti yok. İktidar partisi dahil güçleri var. Küçük bir faaliyetlerini bütün kamuoyuna hızla duyurabiliyorlar. Bütün dünyaya. Ama ben bizim prensiplerimizle çalışan özellikle de biraz önce ifade ettiğiniz gibi beklentileri seçimlerde gerçekleşmeyen bir parti olarak bakıldığında ben Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ki böyle güçlü bir organizasyonumuz ve teşkilatımız var. Peki Temel Bey, Siyasi iktidar Adalet ve Kalkınma Partisi e, büyük kadrolarıyla başta Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere uzun süre birlikte hareket ettiniz. Aradan tabii çok zaman geçti ama yine de herkes birbirini tanıyor. Öyle değil mi? Yani evet, tabii. bazı durumlarda hatta ailenin bazı fertleri saadette kaldı, bazı fertleri AK Parti'ye geçti gibi olaylar da olduğunu biliyoruz. E, bütün bu süre içerisinde sizin e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile ve özel olarak da tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'la hukukunuz nedir? Kamuoyu bunu biraz merak ediyor. Yani bir temasınız var mı, bir yakındınız var mı, kavga mı ediyorsunuz yoksa nedir? E, yok temasımız var. Seyrek de olsa bir araya geldiğimiz oluyor bazı meseleleri doğrudan doğruya. Sayın Cumhurbaşkanı'na ilettiğimiz de oldu. Geçmişte bakanlık döneminde de özel meselelerde oldu. Ama hiç kavga ettiğimiz olmadı. Bunu hemen belirteyim. Yalnız farklı düşüncelerimiz var. Farklı kanaatlerimiz var. Meselelere meselelerine yaklaşımda e, belki hükümet olmanın getirdiği bazı zaruretler olabilir ama benim kanaatim onun da ötesinde dünya meselelerine yaklaşımda farklılık var ve ciddi farklılıklar bunlar. Biz bunu kamuoyuna aktarıyoruz zaten. Bu farklılıkla önemli. Bu farklılıkların mutlaka bilinmesi lazım. Bizim endişemiz şu: bugüne kadar geldiği gibi bundan sonra böyle gitmesi bize göre adeta imkansız gibi gözüküyor. Çünkü bir bakma artık 15 sene, 14 sene doldu. Bundan sonra 14 sene İktidarda bu kadar uzun zaman kalan hiçbir parti yok. Yani Lozan Anlaşması'ndan itibaren alırsanız Mustafa Kemal bile bu kadar ancak kaldı. İnönü bu kadar kalamadı. Hiç kimse. Demokrat Parti 10 sene iktidarda kaldı. Bir nokta. Hayatı rahatlatan bir takım yatırımların dışında ülkeyi güçlendiren Hiçbir yatırıma girilmedi maalesef. Göze gözüktüğü için insanların hoşuna gidiyor köprüler, alt geçitler, Avrasya tüneli, otoyollar, hızlı trenler, hava alanları, yüksek binalar. Ama dikkat ederseniz bu saydıklarının hepsi hayatı rahatlatan, görüntüyü güzelleştiren ama ülkeyi güçlendiren yatırımlar değil. Biz ısrarla hem ülkemizde güçlü olabilmemiz, ezilmişlerin, geçim sıkıntısı çekenlerin, diyenlerin isteklerini karşılayabilmek için bu yatırımlar, bizim istediğimiz yatırımlar mutlaka gerçekleşmeli. Dışarıya baktığımız zaman da bu yatırımlar bize güç verir. Dış politika sizin ekonomik olarak daha doğrusu biraz daha açarak söyleyelim ekonominin alt başlığını sanayileşmede ve teknolojide hamle yapan bir ülke olarak ortaya çıkmanız sizi etkin kılar. Ama siz dışarıya muhtaç bir halde bu yatırımları yaptıysanız yani borçlarınız artmışsa sizin dış ticaret açığınız 14 senedir sürekli açık veriyor. Bu açık büyüyorsa siz sürekli olarak işsizliği aşağı çekemiyorsanız ödenen verdiği krediler, ticari krediler 14 senenin içinde ve devlet kredilerini aldığınız zaman toplam ödenen faiz 2 trilyon doları bulduysa yani sizin güçlü bir ülke olarak ortaya çıkmanız, bizim insanımız bunu ikna edebilirse dışarısı için söylüyorum bu mümkün değil. Peki Temel Bey, ekonominin dışında siyasi meseleler geliyor aklıma. Ben dışarıdan bir gözlemci olarak bu 14 yıl boyunca ya da 15'e yaklaşan yıl boyunca bir takım temel meselelerde çok ciddi ayrılıklarımız oldu. Ve bu e... ayrılıklar yüzünden de Saadet Partisi'ne çok ciddi suçlamalar da yöneltildi. Ama özellikle son birkaç yıldır, sizin söylediğinizde sanki İktidar Partisi gelmiş gibi. Mesela bir Ergenekon süreci. Evet. Ergenekon sürecine siz orada Gülen Cemaati ile beraber İktidar Partisi'nin yürüttüğü o süreçte siz ve rahmetli Erbakan da dahil olmak evet. üzere temkinli yaklaştınız. Şimdi gelinen evet. noktada… Değil. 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 Efendim? Evet, olmadı. Bon Kestim, kusura bakmayın. Buyurun. Ee, Mesela bununla bir gidelim. Bu dediğim gibi mi oldu hakikaten? Sizin dile getirdiğiniz noktaya mı geldi iktidar, siyasi iktidar? Gelmekten başka, çağ, yani hadiseler ister istemez o noktaya götürür. İstemeseler de o noktaya gelmeyi. Çünkü baştan beri biz aklı selimle, akıl verler, bir işin sonunu görmektir karar verdikten sonra. Buna aklen yaklaştığınız zaman bir Irak müdahalesi Amerika'ya meclis reddetmesine rağmen hükümet olarak destek vermek hataydı. Ve bütün dünya Irak müdahalesinin yanlış olduğunu şimdi kabullendi. Biz halkı da dünyayı da aldattık dediler. Suriye başlangıçtan beri bu yanlış. Bakın Irak müdahalesinin arkasından Suriye'nin geleceğini Erbakan hocamız tabi olarak görmüştü. Bu buraya götürür. Ve yanlış olur demişti. Şimdi bizim başkan söylediğimiz 500 bin insan öldükten 7-8 milyon insan memleketini terk ettikten Bağdat, Halep harabeye döndükten sonra geldiler. Masaya oturuyorlar. Şimdi ama bu kadar kayıptan sonra Libya aynı hadiseydi. Aynı hataydı. Ekonomide gö güdülen politikalar da harfiyen hatadır. Bu ekonomik politikalarla Türkiye güçlenemez. Türkiye dışa bağlılıktan kurtulamaz. İşsizlik problemini çözemez. Bu artık geldi. Şu anda gözüküyor. Doları yani önleyemiyorlar kalkışını. Önemli değil diye geçiştirilmeye çalışılıyor ama doların fiyatının artması içerideki dengeleri ister istemez bozacaktır. Temel Bey, sözünüzü kestim. Bu son yaptığınız basın toplantısı anayasa değişikliği hakkındaki görüşlerinizi net bir şekilde dile getirdiğiniz için çok dikkat çekti. o Ona gelmeden önce orada bir hususu, oradaki bir ayrıntıyı size sormak istiyorum. Diyorsunuz ki o basın toplantısında, biz bu konudaki görüşlerimizi kendilerine ilettik. Bu sizden istediler de mi ilettiniz yoksa siz kendiniz mi ilettiniz? Öncelikle onu bir sormak istiyorum. Hayır, biz kendimiz ilettik. <laughs> öyle bir taleplerimizden olmadı. Yani biz, size gelip yeni bir anayasa yapmak istiyoruz sizin görüşleriniz nedir diye kimse e, Partisi'ne sormadı. Hayır, öyle bir soru bize gelmedi. Keşke sorsalar. Ama bunu birazcık kendileri ya yani şu anda mecliste bile bulunmayan temelde de geçmişte birlikte olmamıza rağmen bugün bizim karşımızda en ciddi belki rakip olarak gözüken bir partiye de gidip de akıl soruyormuşuz gibi bir noktaya geleceklerini zannetmiyorum. Halbuki ben bunun çok tabii olması gerektiğine inanıyorum. Yani bir iş yapılırken hele de anayasa toplumun bütün kesimlerini tatmin etmesi icap eder anayasanın adı üzerinde anayasa. Yani bir ananın bir sürü çocuğu olur. Çocuklar arasında farklılık gözetmez. Ama anayasa yani ana eğer kendi çocuklar arasında farklılıklar gözetirse, birine biraz daha torpil geçerse anneye karşı olan muhabbet öbür çocuğa karşı Allah saklasın kine dönüşür. Onun için anayasanın toplumdaki bütün kesimleri küçük büyük demeden kucaklaması icap eder. Adalet temel ilke olması icap eder. Bu anayasada biz bunu göremedik maalesef göremediğimiz için de kanaatlerimizi meclise daha gelmeden aktarmakta fayda vardır diye düşündük. Mecliste aslında komisyondan geçmeden bu fikirlerimizi aktaralım diyoruz. Biraz geç kaldık ama yine de meclise inmeden partilerin genel başkanlarına Bağlantıda bir sorun tabii, oldu. Yani, ee, bir bağlantımızda bir sorun oldu. Bu tür yayın yapmanın böyle şeyleri oluyor. Evet, bütün partilere görüşlerinizi ilettiğinizi söylüyorsunuz. Evet, tabii. Ve kamuoyuna da bunu duyurduk. Yani bizim burada gizlik tarafımız da yok biz. Prensip itibariyle başkanlık sistemine karşı değiliz. Ancak bir takım şartların yerine gelmesini başkanlık sisteminin işlemesi itibariyle, düzgün işlemesi itibariyle olmazsa olmaz görüyoruz. Bunun da temelinde kuvvetler ayrımı yatıyor. Yani gerisi bunu takviye edici bilgiler. Kuvvetler ayrımı deyince işte Cumhurbaşkanı veya başkan toplumun artık icra yönünü de kısmını da üstlenmiş olan başbakanlık makamını da işgal eden bir insan korumundan. Kimse onun önünde engel olamayacak. Bir güvensizlik oyu, güven oyu mecliste çoğunluk gibi bir arayış da olmayacak. Onun için de bir istikrar olacak yönetimde. Ancak layüsel olması, yani kendisini kanunların üstünde görmesi doğru olmaz. Bir takım adımlar atarken meclis tarafından denetlenmesi elbette gerekir. Onun için Cumhurbaşkanlığı sistemi icracıdır ama laüsel değildir. Ya laüsel tabii tabirini belki herkes tam şey yapmaz ama kanunlar üstünde değildir. Kanunlar çerçevesinde kendi icraatlarını yürütür. Meclis ise aslında meclis halkın temsilcisidir tam manasıyla. Küçük fikir gruplarının bile mecliste temsil edilmesi istikrar sağlar memlekette toplumda. Çünkü icraata, bazı icraatlara karşı olanlar fikirlerini gündeme getirdik, mecliste getirildiğini görünce tatmin olurlar. Yani bizim düşüncelerimiz kamuoyu tarafından duyuluyor, biliniyor. Seçimlerde de bunu bilenler bize destek verirse biz yarın mecliste de oluruz, temsil edilebiliriz diye bir kanaate gelirler. Bütçeyi hem yapması hem de değiştirerek yapabilmesi gerekir. Yani bugün mesela bütçe gidiyor, meclis cumhurbaşkanlığından giden bütçeyi kabul etmezse efendim işte eski bütçe ufak değişikliklerle yürür dedi. E bu olmaz ki. Bu meclisin yetkisine müdahale sayılır. Sonra meclis denetlemeyi sağlıklı bir şekilde yapabilmeli. Bunun önüne açılmış. Yani işte genç soru bir cumhurbaşkanı hakkında bir e, talepte bulunulduğu takdirde meclisin çoğunluğunun bir yarıdan fazlası karar verirse konu araştırılır, ha, bir bilahire güle divana sefi gerekirse o zaman üçte iki çoğunluk aranır bu tabii bir şey. Bir itirazımız yok. Peki e, Temel Bey şunu sormak istiyorum. O basın toplantısında şöyle dediniz. Şu haliyle geçerse biz hayır vereceğiz dediniz. Ve anladığım kadarıyla sizin söylediğinizden bu yana bir şey değişmedi ve o haliyle geçecek oluyor. Dolayısıyla sizin referanduma gitmesi durumunda cevabınız kesinlikle hayır mı olacak? olmak Olmaz. Olmaz. Niye değil? Evet. Efendim? Referandum, dediniz ki basın toplantısında şu haliyle geçerse, getirilirse bizim oyumuz hayırdır dediniz ve anladığım kadarıyla bu haliyle geçiyor. Dolayısıyla sizin oyunuzun rengi şu anda belli oldu mu? E, tabii yani aslında biz oyumuzu, e, lisanımızı sertleştirmeden, kimseye hakaret etmeden, kavga çıkarmadan, mefhumu muhalifinden eski tabirle bizim söylediğimizden bizim bu şartlar yerine gelmezse böyle bir anayasa teklifine destek vermeyeceğinizi duymuştuk zaten. Ama bu son seferinde biraz bazıları anlaşılan. Evet, e, bağlantıdan dolayı bir sorun yaşıyoruz anladığım kadarıyla. Bu kısmı baştan evet. alabilir miyiz Temel Bey? Bir şey oldu. E, duyurmuştuk zaten dediniz. Bağlantıda bir sorun oldu. Evet. Peki şu anda Nisan ayında referandum'a gelmesi söz konusu, Saadet Partisi nasıl bir e, tutum takınacak belli mi şu anda kesinleşti mi? E şöyle yani eğer bu maliyle geçerse biz destek veremeyiz. Bunu söyledik zaten. Yani bunu bazıları evet mi hayır mı? Bazen evet hayır değil de canına diyor. Ya, ya aynı şeyi söylüyorum ben. Yani biz bunu destekleyemeyiz demek hayır demek. Ama biz bunu kavgacı bir uslupla değil, samimi olarak söylüyorum. Bizim bazı görüş ayrılıklarımızın ve bunların da ciddi olmasına rağmen bulunmasından dolayı biz şu anda AK Parti'deki kardeşlerimize bir husumet beslemiyoruz. Tayyip Bey'e karşı. Ancak bu husumet beslememenizden dolayı, duyduğumuz sevgiden dolayı başkalarının Söyleyemediğini biz açık söylüyoruz o kadar. Peki son olarak şunu sorabilir miyim? Siz şimdi çok deneyimli bir siyasetçisiniz. Mecliste bulunduğunuz e, yıllardır bu işin içerisindesiniz. Çekirdekten siyasetçisiniz hatta evet. diyeyim. E, Milliyetçi Hareket Partisi e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve onun başkanlık projesine en fazla karşı çıkan partilerden biri olarak biliniyordu. Ve bir muamma var ortada. Şimdi bu süreç biliyorsunuz MHP'nin ve Devlet Bahçeli'nin Start vermesiyle başladı. Destek evet. vermesiyle başladı. Siz Ankara'da bunu nasıl anlamlandırıyorsunuz? Bu ne oldu da oldu sizce? Valla anlamlandıramıyoruz. <gülüyor> <gülüyor> Biliyorsunuz 2002 yılında Sayın Bahçeli koalisyon ortağı iken seçimlere gitmeyi o teklif etmişti. Ama onun akıbeti de belli. Biz buna bir anlam veremiyoruz. Bu kadarla iktifa edeyim ben. <laughs> evet Temel Bey isterseniz burada noktayı koyalım. Ee, bu e, bağlantıda bir takım aksaklıklardan hafif e, şeyler evet. oldu ama çok iyi oldu. Sizi İstanbul'da stüdyomuzda bekliyoruz. Daha geniş, daha dinamik bir e, yayın yapalım inşallah. İnşallah. inşallah Çok sağ olun. Teşekkür çok sağ olun. Ediyorum. Çok sağ olun. sağ olun. Evet, Saadet Partisi Genel Başkanı Sayın Temel Karamolluoğlu ile Skype yayını gerçekleştirdik. Özel olarak da anayasa referandumu, muhtemel referandumdaki duruşlarını anlattı. Kendisine ve sizlere çok teşekkür ediyoruz. İyi günler.